Başkanım, baş liderlik nedir? Bize açıklar mısınız?
Evet. Yaren Hanım, baş liderlik Yeni Dünya Partisi'nin siyaset literatürüne kazandırdığı bir kavramdır. Bu Yeni Dünya Partisi'nin siyasete ve siyasetçiye yüklediği anlamla ilgilidir. Biz siyaseti lider yapılı kişilerin yapması gereken bir iş olarak görüyoruz. Siyaseti niteliği olan insanların yapması gereken bir iş olarak görüyoruz. Siyaseti nitelik olarak görüyoruz. Yani yeterlilik olarak görüyoruz. Kalabalıklar veya e, ne için ne yaptığını bilmeyen şuursuz insanların bir araya geldiği bir iş olarak görmüyoruz. Siyaset sorunların çözümü hususunda liderlik yapmaktır. Ve baş liderlik diğer siyasi partilerin genel merkez ve genel başkan anlamlarında kullandığı anlama yakın bir anlamdır ama bizim kendimize göre yüklemiş olduğumuz anlamlar var. Biz diğer partiler gibi teşkilatları oluştururken il ilçe teşkilatı oluşsun da kimden oluşsunsa oluşsun düşüncesiyle bir teşkilatlanma oluşturmayacağız.
Evet.
Biz liderlik vasıfları ve siyaset yapma yeterli olan insanlarla kadrolaşacağız. Biz il ve ilçe liderlikleri oluşturacağız. İl ve ilçe liderleri atayacağız ve bunlar da tabii ki baş lider şemsiyesi altında olmuş olacak. Baş lider ne kadar çalışkan ve ne kadar vizyonu ve ne kadar idealistliği olan bir insansa buna bağlı olarak diğer teşkilatın diğer kademelerindeki il ve ilçe liderlerinin de bu niteliklere sahip olması gerektiğini söylüyoruz. Yani biz diğer partiler gibi kalabalık olsun da ne olursa olsun, üye sayımız fazla olsunsa ne olursa olsun, il ilçe teşkilatımız oluşmuş olsun da ne şekilde oluşursa olsun şeklinde olaya bakmıyoruz. Evet. Biz inanmış üç kişinin şuursuz ve inanmamış üç bin ve üç yüz bin kişiden daha yeterli ve daha güçlü olduğuna inanıyoruz. O yüzden baş liderlik kavramı daha uzun uzun anlatılabilir. Fakat temelinde şu vardır: kalabalıkların değil, güçlü duyguları, güçlü düşünceleri ve güçlü fikirleri olan az sayıda insanın bir araya gelerek yapacağı siyasi çalışmadır. Ve biz bunu siyasete bu kadrolaşma ve bu siyasi teşkilatlanma modelini hediye etmiş oluyoruz. Bu konuyla ilgili zaman geçtikçe daha belirgin olarak hem yorumlamalarımızı yapacağız, hem buna göre somut olarak adımlarımızı da atacağız ve baş liderlik kavramının ne olduğunu kamuoyu çok daha iyi tanımış olacaktır. Yani baş liderlik tamamen pozitif, olumlu ve yapıcı ve müsbet anlamlar içerir. Ve teşkilatların içerisinde olan insanların da bu şekilde olacağı anlamına gelir. Bizim başsız kalabalıklarla, şuursuz insanlarla, hırsı olan insanlarla, menfaat kavgası içerisinde olan insanlarla işimiz yok. Biz kapımızda yüzlerce kişi olsun derdiyle siyaset yapan insanlar değiliz. Bunu kendisiyle barışık olmayan, siyasi vizyonu, siyasi ideali olmayan yetersiz kişiler başkalarından güç alarak kendi varlıklarını ortaya koyarlar. Onların o kalabalıklara ihtiyacı var çünkü onlarda bir yeterlilik ve nitelik yok. Bizim o kalabalıklara ihtiyacımız yok çünkü biz biliyoruz ki bizden bir tane diğerlerinden bin taneye değerdir. O yüzden baş liderlik bu şekilde düşünülüp değerlendirilmelidir. Bunlar zamanla kamuoyumuz tarafından daha iyi anlaşılıp öğrenilecektir inşallah. Evet.
Başkanım, Ukrayna-Rusya görüşmelerinde Türkiye'nin rolünü nasıl değerlendirirsiniz? Arabuluculuk rolünü.
Evet. Türkiye'nin sadece Ukrayna ve Rusya ile ilgili değil, dış politikasına baktığımız zaman son zamanlarda Türkiye'nin dış politikasının çok olumlu ve çok gelişmekten yana olan bir ülkeye yaraşır olduğunu ve Türkiye'nin tarihi misyonuna da yakışır olduğunu görüyoruz. Türkiye sadece bugünkü mevcut misak-ı milli sınırların ötesinde olan, bu sadece ki mevcut resmi sınırlarla sınırlandırılabilecek bir ülke değil. Bizim tarihten aldığımız görevimiz ve sorumluluklarımız var ve bunlar için bir resmi siyasi sınır koyulamaz. Bu sorumluluklar tam Balkanlardan başlar, Kafkaslara kadar, oradan Afrika'ya kadar, oradan Orta Doğu'ya kadar, oradan Orta Asya'ya kadar, Ön Asya'ya kadar uzanır. Türkiye'nin yaptığı hem iç politikayı hem dış politikayı bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bu anlamda Türkiye son zamanlarda gerçekten dünyada, dünya siyasetinde adından söz ettiren bir ülke. Çünkü istikrarı olan bir ülke. Yani son yirmi yıldır aynı parti ve aynı lider tarafından yönetiliyor olması aslında Türkiye'nin uluslar arasındaki gücünü arttırıyor. Yani şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız geldiğinden beri bakıyoruz, üç A B D başkanı değişmiş. Avrupa ülkelerine bakıyoruz, hepsinin başkanları, cumhurbaşkanları defalarca değişmiş. Buna bağlı olarak politikaları ve dünya arenasındaki yerleri, durumları da değişmiş oluyor. Türkiye istikrarlı bir şekilde bu şekilde yürüdüğü için haliyle şu anda dış politikada diğer bütün ülkelerden farklı olarak daha güçlü bir çizgi içerisinde yürüyebiliyor. Ukrayna ve Rusya savaşı tabii ki kimsenin istemediği bir savaş. Bu hem bölgemize hem dünyaya zararlı olan bir savaş. Çünkü bunun savaşan ülkelerin dışında o savaşmayan ülkeleri dahi doğrudan ve dolaylı yönden etkilediği bazı yönler var. Şu anda mesela zamların gelmesi, şu anda enerji fiyatlarının yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş. Tabii ülkemiz çok güçlü diplomasisiyle şu anda iki ülke arasında güzel bir arabuluculuk yapmaya çalışmakta ki biz bunu desteklemekteyiz. Biz daima diyalogtan yanayız. Biz daima aynı masanın etrafında bir araya gelinmesinden yanayız. Biz daima barıştan yanayız. Barışı tesis etmek üzerine Türkiye şu an arabuluculuk yapıyor. Şu an Türkiye iyiliğe ve güzelliğe hizmet ediyor. Dünyada mazlumların ve mağdurların oluşmaması için, kanın ve gözyaşının daha fazla olmaması için bu anlamda insani olarak ve siyasi stratejisiyle arabuluculuk yapmakta. Bu Türkiye'ye de yakışan roldür zaten. Şu anda Rusya ve Ukrayna gibi savaşan iki gücü İstanbul'da misafir etmek, organize edip bu işi, bu görüşmeyi İstanbul'da yapabilmek çok büyük bir diplomatik beceridir ve çok büyük bir organizasyon yeterliliğinin olduğunun göstergesidir. Ve her iki ülkenin temsilcilerinin Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul'daki o iyi niyetli tavırlarından ve konuşmasından dolayı her iki ülke temsilcilerinin de Cumhurbaşkanımızı ayakta alkışlamış olması ve o fotoğrafın dünyaya servis edilmesi Türkiye'nin gücünü uluslararası arenada bir kere daha güçlü bir şekilde ortaya koymuştur ve Avrupa'dan tutun Amerika'ya kadar dünyada bu anlamda kendisine güçlüyüm diyen, siyasete yön vermeye çalışıyorum diyen ülkelerin tamamını aslında rahatsız etmiştir ve kıskandırmıştır.
Hı hı.
Bir takım muhalifler bunları, bu kıskanma meselelerini farklı farklı çarpıtıyor ama bu konuda rahatlıkla diyebiliriz ki şu andaki o fotoğraf, o görüntü Avrupa'yı da Amerika'yı da kıskandırmıştır. Çünkü dünyada çok az sayıda devletin başarabileceğini bugün devletimiz başarmıştır. Evet, gerçekçi yaklaşıyoruz olaya. Türkiye'nin arabuluculuk yapmasıyla hemen bir toplantıyla veya birkaç toplantıyla savaşın bitmeyeceğini biz de biliyoruz. Ama önemli olan burada kimin neye hizmet ettiğidir. Biz savaşa mı hizmet ediyoruz, barışa mı hizmet ediyoruz? Bu anlamda Türkiye'nin barışa hizmet etmesi, Rusya ve Ukrayna arasında arabuluculuk yapmasını doğru buluyoruz, destekliyoruz ve daha da bu çalışmaların geliştirip ilerletilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'ye yakışan da budur Yaren Hanım.
Evet. Peki başkanım, seçim barajının yüzde ondan yüzde yediye indirilmesi hakkındaki düşünceleriniz neler?
Evet, biz yakın zaman önce de özellikle bu konuyla ilgili bir basın açıklaması yaptık ve o zaman da şunu söyledik.
Ne söylemek istersiniz?
Evet, yüzde on barajı yanlış. yüzde on barajının aşağıya çekilmesi, yüzde yediye indirilmesi doğrudur. Bir gelişmedir, bir ilerlemedir. Fakat bize göre yetersizdir. Yeni Dünya Partisi demokrasiye, zenginliğe ve çeşitliliğe önem veren bir partidir. O yüzden milli iradenin siyaseten mecliste daha iyi tecelli etmesi ve milli iradenin daha iyi somutlaşması açısından barajın bizim teklif ve önerdiğimiz şekilde yüzde ikiye indirilmesi gerekmektedir. Türkiye'de ne yazık ki siyasi tekelleşme var. Bu siyasi tekelleşmenin sebeplerinden bir tanesi yüksek baraj ve adaletsiz hazine yardımı. Şu anda hazine yardımı almak için partilerin kendi imkanlarıyla kurulması, en az kırk bir ilde kendi imkanlarıyla teşkilatlanması ve tamamen kendi imkanlarıyla seçim çalışmaları yapmaları ve seçim sonucunda da en az yüzde üç almaları gerekiyor. Biz bu hazineden yardım alma barajının da yüzde üçten yüzde bire indirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani şu anda AK Parti ve M H P'nin bir yıldan uzun bir süredir üzerinde çalıştıkları ve dün itibariyle de mecliste kabul edilen bu yasayı biz bir gelişme olarak görmekle beraber eksik ve yetersiz görüyoruz. Bir kere üzerinde bir yıl çalışılan bir yasanın daha radikal ve daha sorunların çözümüne yönelik olarak yol açıcı olması gerekirdi ve daha çağdaş olması gerekirdi. Biz Yeni Dünya Partisi olarak, gençlerin ve geleceğin partisi olarak yenilikten ve değişimden yanayız. Bugün dijital çağda yaşıyoruz. Bu dijital çağda olması gereken artık dijital elektronik seçimlere geçilmesi, dijital oylamanın yapılması. Biz Yeni Dünya Partisi olarak yeni nesil ve yeni dünyanın ürünleri olarak ve yeni dünyanın oluşturucuları olarak ülkemizi ve var olan sistemleri geliştirmeye çalışırken dijital elektronik oylama yapılsın derken başka bir partinin temsilcilerinin şu an çıkıp parmaklara tekrar boya basılması gerektiğini söylemesi aslında yeni dünya ve eski dünya arasındaki farkı da net bir şekilde ortaya koymaktadır. Biz gelişimden, ilerlemeden yanayken birileri halen Türkiye'nin merkez siyasetinde söz sahibi olanların halen aslında eski dünyada olduklarını net bir şekilde ortaya koymaktadır. Yaren Hanım, kısaca şunu söyleyeyim. Barajın yüzde ondan yüzde yediye düşürülmesi bir gelişmedir. Fakat bize göre yetersizdir ve yanlıştır. Bunun yüzde ikiye indirilmesi lazım ve daha adil siyasi rekabetin olduğu, fırsat ve imkan eşitliğinin olduğu bir siyaset tablosunun da ortaya çıkması açısından da hazineden yardım alma barajının yüzde bire indirilmesi gerekiyor. Bugün bir milletvekili maaşı yaklaşık otuz bin ve devletin meclisin maaşını ödediği üç danışman da onar bin lira maaş almaktalar. Ve bununla beraber ekstra harcırahlar vesaireler var. Yani bir milletvekilinin devlete şu an maliyeti yüz bin lira. Bir H D P vekilinin şu an devlete maliyeti ortalama yüz bin lira. Devletin imkanlarıyla devlete düşmanlık yapıyorlar. Ve aynı zamanda H D P de ekstradan hazineden yardımı almakta. Yıllık ortalama kırk elli trilyon civarında, ben olabildiğince düşük bir rakam veriyorum. Gerçeği çok daha yüksektir. Para almaktalar. Bunlar devletin, milletin imkanlarıyla devlet düşmanlığı siyaseti ortaya koyuyorlar. Bizim gibi insan aşkıyla siyaset yapan, birleştirici, bütünleştirici siyaset yapan, devleti ve milleti önceleyerek bayrağa aşık bir şekilde siyaset yapanlara devletin verdiği bir kuruş lira yok. Buna rağmen devlet AK Parti'ye verdiği dört yüz trilyon karşısında AK Parti uyguladığı bürokratik işlemler neyse bir kuruş vermediği yeni dünyaya da aynı uygulamayı yapmakta, aynı hesabı sormakta ve aynı cezai sorumlulukları ortaya koymakta. Yani Türkiye siyasetinde, siyaset standartlarında ve siyaset yapma şeklinde çok yanlışlar var, adaletsizlikler var, haksızlıklar var. Bunların tamamının düzeltilmesi gerekiyor. Bunları da düzeltmek için de idealist, vizyon sahibi bir siyasi irade gerekiyor. Bugünkü mevcut merkez siyaset ve siyasetçiler bunları başarmasa yeni dünya bunların hepsini vakti zamanı gelince tek tek başaracaktır inşallah.
Evet. Başkanım, e, manda yoğurdu meselesi şu an gündemi epey bir meşgul eden bir konu.
Evet.
E, siz bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani Yaren Hanım, bu da siyasetin magazinsel boyutu olsa gerek. Biraz da trajikomik meseleler. Sayın Cumhurbaşkanımız katıldığı bir televizyon programında samimi bir sohbette Kendisine günlük rutinleriyle ilgili sorulan bir soruya işte ben akşamları manda yoğurdun içerisine biraz Medine hurmaları doğrayarak e, yanlış hatırlamıyorsam yulaf demişti vesaire karıştırarak yiyorum. Muhalefet bunu aldı, çarptırdı. Çarpıtarak işte e, basit, basit ve yüzeysel bir siyaset algısı oluşturarak bu manda yoğurdunu gündemin birinci sırasına getirdi. Sayın Cumhurbaşkanı günde bir kilo manda yoğurdu yememekte. Zaten o söylediğin şey birkaç kaşıklık bir mesele. Ve fakat Türkiye'de çifte standart var. E, muhalefete her şey mubahtır, serbesttir ama iktidara her şey günahtır, yasaktır. Aynı manda yoğurdunu Kılıçdaroğlu Ankara'dan İstanbul'a yürürken de her gece oturup yerdi ama bu haber dahi edilmedi. Kimse bundan haberdar bile değildi. Ama Sayın Cumhurbaşkanı manda yoğurdu sağlıklıdır, faydalıdır, ben de gece uyumadan önce yiyorum e, dediği için bir anlamda ona linç edildi, saldırıldı. Millet aç, açlıktan ölüyor. Siz manda yoğurdu yiyorsunuz. Oysa muhalefet dünyasına baktığımız zaman bunlar her gece işte alkolleri tüketen insanlar. Yani şimdi bir rakının fiyatıyla manda yoğurdun fiyatı arasındaki farkı herkes bilir. Sabaha kadar rakıları, viskileri, vodkaları çekenler o yüksek fiyatta normal vatandaşın almasının zor olduğu o alkolleri tüketen o muhalefet kalkıp manda yoğurdu yediği için Cumhurbaşkanı'na saldırıyor. Yani bunlar siyasetin bize göre basitlik ve acizlik tarafını gösteren, daha doğrusu muhalefetin acizliğini gösteren şeyler. Biz isteriz ki muhalefet daha güzel projeleriyle daha önemli konularda iktidarı ve Cumhurbaşkanlığı bu şekilde zor duruma koymuş olsun. Ama bunlar bunu yapabilecek niteliğe ve yeterliğe sahip olmadıkları için Cumhurbaşkanlığının yediği bir manda yoğurdundan bile Cumhurbaşkanlığı karşıtlığı ve sözüm ona siyasi bir gündem oluşturuyorlar. Biz Yeni Dünya Partisi olarak böyle gündemleri açıkçası doğru bulmayız. Millete ve memlekete hakaret olarak görürüz. Millete ve memlekete siyasetçilerin daha anlamlı ve faydalı şeyler söylemesi gerekirdi.
Evet.
Keşke böyle bir gündem olmasaydı Yaren Hanım. Siz de böyle bir soruyu sormasaydınız.
Evet.
Biz de üç beş dakikadır vaktimizi bu gereksiz, bu basit, bu komik, bu trajikomik durumla harcamamış olsaydık.
Peki başkanım, son sorumu sormuş olayım o zaman size.
Evet.
Ee, sürekli gelen bu zamlar hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Evet. Biz tabii ki zamlardan yana değiliz. Biz bu zamların özellikle halk dediğimiz ve özellikle orta gelirin altındaki düşük gelirli ve küçük esnaflı vatandaşlarımızı çok zor duruma koyduğunu biliyoruz. Bugün elektrik zammı bile şu anda yüz yıllık C H P'nin yapamadığı zararı iktidara vermektedir. Şu anda iktidar için en büyük muhalefet partiler değil, muhalefet partileri değil, bu ekonomik sorunlardır. Sadece elektrik zamlarındaki artış bile C H P'nin yapamayacağı kadar iktidarı zor durumda bıraktı. Şu anda bu ekonomik sorunlar ve zamlar en çok iktidara zarar veriyor.
Yaren Hanım, hiçbir iktidar istemez ki kendi zamanında ekonomik kriz çıksın. Çünkü ekonomik krizler iktidarların sonudur. Bu anlamda Türkiye'deki sorunların da ve ekonomik krizin de hem iç sebepleri hem dış sebepleri var. İç siyasi sebepleri var, iç ekonomik sebepleri var, dış siyasi sebepleri var ve dış ekonomik sebepleri var. Bu anlamda bu zamları biz doğru bulmuyoruz ve bu zamların iktidarı çok yıprattığını görüyoruz. Özür diliyorum. <coughs> Aynı zamanda halkı da çok zor duruma düşürdüğünü görüyoruz. Hı hı. Bu zamların önüne geçmek için şu anda iktidarın var gücüyle çalıştığını da biliyoruz. Çünkü bu ekonomik sorunlar şu anda sadece ülkemizde olan sorunlar değil. Yaren Hanım, evet şu anda biz iktidarın içerisinde olan bir parti değiliz. Ama kalkıp vicdanımızı ve aklımızı da yok sayarak bir siyasi söylem ve eylem geliştiremeyiz. Şu anda bütün dünyada bir ekonomik kriz var.
Evet.
Bütün dünyada enflasyonist bir durum var. Dünya dengeleri değişiyor. Yeni bir dünya düzeni oluşturuluyor. Bu anlamda Amerika'da, Avrupa'da, Çin'de nereye bakarsanız bakın ekonomik sorun yaşarken, fiyat pahalılığı yaşarken bu globalleşen dünyada bu ekonomik sorunların ülkemizde etkilemesi son derece normal ve doğal. Türkiye'nin hem siyasi sebeplerden hem ekonomik sebeplerden hem de dünyadaki son iki yıldan beridir oluşturulan bu özellikle pandemi etkisiyle oluşturulan ekonomik sorunların etkisiyle de bu ekonomik sorunların daha da derinleştiğini görüyoruz. Türkiye bazı ekonomik sorunları şu anda e, engelleyebilecek durumda değil. Çünkü bunların sebebi dış ve bunların sebebi dünyada var olan bu ekonomik kriz. O yüzden bizim Türkiye'deki ekonomik krizlerimizi de değerlendirirken bu gerçeklikle hareket etmemiz lazım. Muhalefet sanki dünya güllük gülistanlık bir haldeymiş ama sadece Türkiye'de sorun varmış, Türkiye'de ekonomik kriz varmış gibi bir tablo ortaya koyuyor. Biz bunun doğru olmadığını vatandaşımıza göstermek istiyoruz. Bu son derece yanlış. Evet, dünyada sorun var, evet ülkemizde sorun var. Bunların çözümü için çabalamak, bunların sorununun ortadan kaldırılması için uğraşmak gerekiyor. Bu anlamda biz bu zor süreçten hem ülkemizin hem dünyanın en az hasarla geçmesini dileriz. Ve bu zamların da iktidarı yıprattığını ve halkımız açısından da son derece bir geçim savaşı kapısını araladığını görmekteyiz. Yani bugün elektrik fiyatları kiraların bile çok ötesine çıkıyorsa burada sorgulanması gereken çok ciddi sorunlar var ve burada yapılması gerekenler var. Yani geçen gün bir iş adamı arkadaşımızla konuştuk. Başkanım dedi, biz şu anda tam bütün imkanlarımız ile çalışmıyoruz. Yarı performansla çalışıyoruz. Buna rağmen bile elektrik faturası olarak bize yedi yüz elli milyar gelmiş. yedi yüz elli bin lira gelmiş.
Bunlar çok çok büyük rakamlar.
Evet.
Hem üreticileri zor duruma koyuyor hem de vatandaşı, halkı zor duruma koyuyor.
Tüket.
Bu zamların da ve bu ekonomik krizin de en kısa sürede sonlanmasını dileriz.
Hı hı. Teşekkür ederiz başkanım. İyi çalışmalar diliyoruz size de.
Biz size teşekkür ediyoruz Yaren Hanım ve bu röportajı yapmamıza vesile olan genç gazeteci arkadaşımız Ali Geniş Bey'e ve NewsFindy'ye de çok çok teşekkürler ediyoruz. NewsFindi ekibine de buradan selamlarımızı göndermiş oluyoruz.
Teşekkür ederim.